General ile kısaca konuştuk. Zaten uzun uzadıya konuşacak bir şey yok. Sizin bu evlilik dediğiniz şeyin çocukça bir evcilik oyunu olduğu konusunda mütabıkız. Öyle değil mi general?
Öyle kumandan. Hem çocukça hem de bize karşı büyük bir saygısızlık.
Öyle. Şimdi madem ki ortada bir evlilik yok, boşanmadan da söz edilemez. Şimdi sizden beklediğimiz bu ilişkiyi derhal sona erdirmeniz. Bıçakla keser gibi, zamana bırakmadan. Aksi takdirde bir takım cezalar ve yaptırımlar mevzu bahis olacaktır.
Sizin evliliğimiz hakkındaki düşüncelerinizin ya da bu aklınızdaki cezaların benim için hiçbir hükmü yok.
Siz sözde bir cesaretle kendi aranızda evlenmişsiniz. Şimdi yakalanınca güya dürüstlükle meramınızı anlatıyorsunuz bize, öyle mi? Siz cesareti serkeşlikle, dürüstlüğüyle, yüzsüzlükle karıştırmışsınız. Aklınızı başınıza devşirin.
General haklı. Özür dileyeceğiniz yerde hala laf kalabalığı yapıyorsunuz.
Siz ne derseniz deyin, ben Hilal'den vazgeçmeyeceğim.
Vazgeçmez misin? Vazgeçmezsin öyle mi? Sen bana bir haber bile vermeden istifanı verip Atina'ya gitmeye karar verdiğinde benden çoktan vazgeçmişsin zaten.
Hilal.
Siz haklıymışsınız. Bizimki bir çocukluktan ibaretmiş. Ayrılığı konuşmaya bile lüzum yok zira bizim aramızda bir bağ yokmuş zaten.
Hilal, acele karar veriyorsun.
Geç bile kalmışım.
Çocukça derken kastettiğim tam da buydu general. Bilirsiniz, çocuklar kumdan kaleler yaparlar ve bu kumdan kalelerin çok sağlam olduğunu zannederler. Oysa ki en küçük bir dalgada o kumdan kaleler yıkılıverir.
Haklısınız kumandan. Kumandan, bu hadiseden sonra bizim bu evde kalmamız münasip olmaz. Eğer müsaadeniz olursa kendi evimize geçelim. Orada kalalım. Zira İzmir'de de hadiseler yatıştı. Herhangi bir güvenlik zafiyeti olmayacaktır.
Haklısınız general.
Müsaadenizle.
Duyduklarıma inanamıyorum Hilal. Ne demek evlenmek? Sen gerçekten yaptın mı bunu?
Abla ne duyduysan o işte, bir de sen başlama lütfen.
Ben bile şaşırdım. Ay, bunca vakit nasıl gizledin? Bu nasıl bir ketumluk?
Neden bana anlatmadın?
Nasıl denir ki abla?
Mani olurum diye korktun değil mi? Sırrınızı gider söylerim diye. Haklısın. Senin yerinde olsam ben de kendime itimat etmezdim.
Abla böyle söyleme. Benim sana itimadım tam. Mazide ne yaşandıysa yaşandı, biz kardeşiz. Lakin gelip sana ben evlendim diyemedim işte, anla beni.
Nasıl bir evlilikten bahsediyoruz? Yani sen ve Leon.
Gerçek bir evlilik. Yani karı kocayız biz. Abla.
Tamam. Yani bu kısmı zaten babam bilmesin Hilal. Hatta annem de bilmesin bak. En azından kısa bir süreliğine. Senle Leon istikbalinizi inşa edene kadar.
Bizim bir istikbalimiz yok Leon'la, ayrıldık. Baksana bana söylemeden, veda etmeden Atina'ya gidecekmiş.
Bu erkeklerin hepsinin köküne kibrit suyu. Hayır bir tane mi çıkmaz içlerinden? Ne olmuş peki? Niye birden gitme kararı almış?
Haklı olsa gizli gizli gitmezdi herhalde. Evlilik sandığım koca bir rüyanın içinde yaşıyormuşum. Şimdi uyandım.
Geldi.
Hepsi geride kalacak Hilal.
Hem ben ne olursa olsun senin yanındayım.
Biliyorum abla.
Ben çıkayım baba, konuşacak şeylerimiz vardır.
Lüzum yok kızım. Derhal hazırlanın, evimize gidiyoruz.
Tamam. Ben belki konuşursunuz diye söyledim ama.
Babamın da dediği gibi konuşmaya lüzum yok abla. Hem konuşacak ne var ki?
Ben biliyordum aralarında bir şey olduğunu. Hilal bana itiraf etmişti sevdalandığını. Lakin evlilik diyorsun Cevdet. Yani mümkün değil, ben tahmin edemezdim.
Ben iyi baba olamadım Azize.
Cevdet.
Doğru değil mi? Dünya güzeli iki kıza sahibim ama onlar gerçek bir babaya sahip değil. Vatan vazifesi derken babalık vazifemi ihmal ettim.
Cevdet, öyle şey olur mu? Sen çocuklarımızın doğduğu günden itibaren onları her zaman sevdin, korudun, kucakladın. Her türlü tehlikeye karşı kendini siper ettin. Eğer bir hata varsa bu ikimizindir. Lakin sevdalanmanın da hatası var mı bilmiyorum.
Sevdalanmak hata değil, evet. Lakin her şeyin bir yolu yordamı usulü var. Anadan babadan gizli evlenmek ne demek Azize?
Ama işte herhalde kendi aralarında çocukça bir merasim yapmışlar, söz vermişler, ona da evlenmek diyorlar.
Kendi aralarında yaptıkları çocukça merasim söz, bunu anlıyorum ama...
Sen merak etme, ben Hilal'le konuşurum. İşin aslı neymiş bir öğrenirim. Tamam mı?
Kuzen inanamıyorum bu yaptığına. Şaşkınım ve çok büyük hayal kırıklığına uğradım. Sen taz malzememi mahvettin. Çöpe attın, farkındasın he?
Ne kadar büyük derdin Alexi.
Neyse. Sen böyle saf oldukça ben zaten başka malzeme bulurum. Demek evlendin he? Bir de kızı bırakıp Atina'ya gidiyordun. Hilal haklı tabii sana tekmeyi vurmakta. Türk falan ama güzel kız. Akıllı da. Benim için önemli değil. Ama kendisine kol kanat gerecek gerçek bir erkeğe layık.
Bir daha Hilal'le ilgili tek bir kelime edersen benim yerime Atina'ya sen gidersin hem de bir tabut içinde.
İşte gerçek bir koca. Sen tazdan kurtulmanın rahatlığıyla nasıl da esip savuruyorsun he?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.